İşte kardeşler, bu bizim vazifemiz. Tebliğ edeceğiz. İyiliği emredeceğiz, kötülükten sakındıracağız. Müminlerin vazifesi bu. Münafıkların vazifesi ne? Onu da başka ayette anlatıyor Allah Teala. Münafık erkekler ile münafık kadınlar birbirlerinin parçalarıdırlar. Müminler var, Müslümanlar var, bir de münafıklar var. Bizim gibi görünen, bizden gibi görünen ama bizim en büyük düşmanımız. Müşriklerden, kafirlerden daha fazla düşmandırlar. Bunlar birbirlerinin parçaları. Hep birbirlerini desteklerler. Onlarsa kötülüğü emreder ve iyilikten alıkoyarlar. Bunların temel özelliğine, bir insanın münafık olduğunu anlamanın en temel özelliği neyi istiyor? Yani neyi emrediyor? İnsanlara neyi tebliğ ediyor? Kötülüğü sevk ediyor. Kötülükten bahsediyor. İnsanları kötüleştirmeye çalışıyor. Kaos istiyor. Huzuru bozmak istiyor. Bu münafıktır. İyilikten de sakındırıyor. Namaz mı? Ne namazı ya? Bu yaşta namaz mı olur? 50'den sonra bakarız. Oruç. Ya arkadaş hayvanı bağlasan oruç tutar ya. Bir de aşağılıyor. Bir de aşağılıyor. Felsefe yapıyor. Ne orucu? Ne gerek var ya? Ben zaten fakirlerin açlık halini anlıyorum. Ben zaten fakirlikten gelmiş bir adamım. Şu an zenginim ama fakirlikten geldiğim için fakirliğin ne olduğunu biliyorum. Orucun da manası bu değil mi? Anladığım için oruç tutmuyorum. Yazık senin kafana. Bu mu yani? Orucun manası sadece bu mu? Subhanallah. Allah bunlara hidayet versin. Münafıklardan farkını ortaya koyacaksın. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Nefsimi elinde tutan Allah'a andolsun ki ya marufu emreder ve münkerin önüne geçersiniz, ya iyiliği emreder ve kötülüğün önüne geçersiniz, ya da Yüce Allah'ın katından üzerinize bir azap göndermesinden korkulur ki, o zaman ona dua edersiniz de sizin dualarınıza icabet etmez. Eğer bir hamle yapmazsak kardeşler, ya işte ülkenin büyük çoğunluğu sahtekar olmuş, dolandırıcı. Çoğunluğu kumar oynuyor, içki içiyor, zina ediyor, kumarı, bütün pislikleri yapıyorlar. Ve ibadetten uzaklar. Hocam bu ülkeyi düzeltemeyiz. Mesele düzeltmek değil. Mesele hamle yapmak. Sonuç Allah'tadır. Bizim işimiz sefer yapmaktır. Zafer ondadır. İster verir ister vermez. İstanbul'a 28 kez sefer düzenledik. Sadece Müslümanlar 28 kez kuşattılar İstanbul'u. Seferler düzeltildi. Zaferi Allah verdi mi? Vermedi. 29.sunda yine hamlemizi yaptık. Sabırlı, sebatlı olduk. Allah'ım ayaklarımıza sabır ver ayetini okuduk. Elhamdülillah atamız Fatih'e ve kıymetli askerlerine, ordusuna Rabbim zaferi nasip etti. Bizim işimiz hamle yapmak. Sen bu ülkeyi düzeltmek için çalışma. Sen etrafındaki 3-5 kişinin İslam'ı öğrenmesi için çalış. Gerisini Allah'a bırak. Hiç belli olmaz. Yaptığın küçük bir hamleye Allah büyük mükafatlar verebilir. Müslüman kardeşim. Olay budur kardeşler.